So find a way to So find a
Hello. Ay, sonunda ne yaptım? Ettim, getirdim. İki haftadır bekliyorum. İnsaf.
Konuşma.
Tutulurmuşsun sen.
Tabii tutulurmuşum. Abla onu bunu bırak.
Heh. Anlat abla, ne yapıyorsun?
Anlat biliyorsun, ne yapıyorsun? Sen anlat, söyle.
Seni bekliyorum. İki haftadır seni bekliyorum.
Beni mi bekliyorsun? Kız iki haftadır benim gelmediğimi fırsat bilip bütün selebritiyi getirmiş. <laughs> Video çekmediğim insan kalmamış.
Asolistler sonradan gelir aşkım, boş ver.
Herhalde aşkım ablan style.
Kerimcan bugün bana makyaj yapacak.
Hı.
O yüzden o makyaj ben <laughs> makyajını. Hiçbir şeyi beğenmedi. Getirdiğim hiçbir şeyi beğenmedi.
Ay ne getirdiğini zannediyorsun peki?
Yani Allah çarpar. Anastasyalar, Kylie'ler.
Ce O Jeffrey aşkım.
Bak, bak. Anastasya aşkım.
Kylie dedim, bu Jeffrey.
Hayır, Kylie'ler dedim, sonra bunu gösterdim.
<laughs> Ama o Jeffrey.
Kylie'ler, tamam ama Kylie'ler burada sonuçta. Ay her şeyi getirdim.
Ya seni yerim manyak.
Yok, beğenmiyor. Hiçbir şeyi beğenmiyor.
Ama eksik malzemeler var.
Ama ben bilir kişi değilim.
Peki.
İlk kez bu masada bilir kişi değilim dedim, fark ettiysen.
Hı. Bakalım ben e, sana neler yapacağım bugün.
Ben de çok merak ediyorum.
Nasıl bir hale çevireceksem yani elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama bilmiyorum nasıl bir sonuç olur. Göreceğiz bakalım. Abla başlayalım mı?
Başlayalım aşkım.
Ay, ay dur, şu şeyleri nasıl yapıyorsun böyle göstermeleri?
Ee, şimdi muhtemelen bana diyeceksin ki bazın var mı?
Baz yok.
Yok. <laughs> O yüzden. Ama buna daha bu satışta değil.
Evet.
Şu an Kerimcan deneyecek.
Bakalım.
Çok merak ediyorum nasıl bir yorum yapacak.
<laughs> Pıs diye sıkarmışım. Peki bunu neyle sürmemi istersin? Sen normalde neyle uyguluyorsun? Concealer'ı neyle süreceğiz? <laughs> Ay sana inanamıyorum. Her şeyi aynı şeyle mi sürüyorsun da anlam? <laughs> Peki. Öncelikle biraz bundan alıyorum Chanel.
Ay hayır, o, <laughs> o çok koyu.
Aşkım. Öğretme istersen. <laughs> Gel. Hah. Tamam, başlayalım. Bunu böyle biraz alalım.
Kerimcan'la nasıl tanıştığımızı anlatabilir miyim?
Anlat.
Hatırlamıyorsun bile.
Asla.
Bir gün telefonum çaldı, bilmediğim bir numara.
Hı.
Açtım telefonu, alo.
Pardon.
Tüm e, şeyimle, soğukluğumla. Aşkım ne yapıyorsun anlat diyor karşıdan biri. Dedim iyiyim. <laughs> İyiyim ama sen Kimsin? Ben Kerimcan Durmaz. <laughs>
<laughs> Diye bir ses.
O gün öyle tanıştık. Çok da entrikalı bir şey beklemeyin.
Hangi sebeple seni aramışım peki?
Aşkım işte beni ne kadar sevdiğini söyledim. Ee, ne kadar bana güldüğünü.
Aha.
Bu tarz şeyler söyledin aşkım.
Evet. Ne zaman oluyor bu Danla?
Bayağı. Niye bana şizofren?
Yalan söylüyor.
<laughs>
<laughs> Yalan söylüyor dermiş. Beni böyle güldürürsen asla yapamam.
Bir hareketimle krizim.
Ama onu anlat, insanlar anlasın bari onun <laughs> olduğunu, gerizekalı. <laughs> Ay!
Çok gülüyor buna.
Ne olur anlatır mısın onun ne olduğunu? İnsanlar anlasın.
Şimdi Kerimcan'ın da biliyorsunuz kendine ait bir markası var. Kendi işte iş hayatımızla ilgili konuşuyoruz. İşte nasıl oluyor, müşteri memnuniyeti, müşteri şikayetleri vesaire. Sonra bana dedi ki, sana da dedi oluyor mu? <laughs> Sana da dedi oluyor mu dedi, Instagram fotoğraflarına bakıyorsun böyle dedi. Kızlar hani ince dudaklı kızlar da kullanıyor çünkü mat ruj olunca hani böyle taşırarak kullanıyoruz biz genelde. Bağlayamamam peki kimse yanlış anlamasın ve alınmasın diye.
Ha.
Ben de onu sadece böyle yaptım. <laughs>
Ben anlatayım, bir de anlatamadım.
Anladım.
Şimdi hani böyle genelde ee, tabii bizim bir <laughs> gerçekten yanlış anlaşılabilir. Ama yanlış anlaşılmasın. Herkesi ee, tenzih ediyorum bu mevzudan. Ya üstüne alınan alınsın sadece. Şimdi e, üst dudağı olmayan ve mat lipstick kullanmayı bilmeyen e, bazı güzel kızcıklar var. Onlar ne yapıyorlar? Mesela Danla'nın üst dudağında yedi tüp kolajen var <laughs> gördüğüm kadarıyla. Şimdi bu dudak böyle içeri doğru olduğunda sadece şu bölgeye ruj sürüyorlar. Şimdi mat rujun amaçlarından bir tanesi dudağı büyütmektir. Çünkü onu dudak gibi gösterebilme özelliğin var. Çünkü çok yoğun bir pigmentasyon <laughs> çok yoğun bir pigmentasyon olduğu için dudağı büyük gösterebilirsin. Fakat rujlar böyle sürülüyor. Bak. <laughs> Ay onu bana yaptı ve ben gerçekten koltuktan yere düşmüştüm.
Zorlanabilirsin fırça seçiminde, anlıyorum.
Çok. Yani önüme üç tane fırça koyup benden profesyonel bir makyaj bekleyen Danla Bilic'le sizi tanıştırayım. Ha şey ne oldu?
Kusacağım. Ne?
Babanla Berat'ı tanıştırıyordu.
Sus evet.
Ne oldu anlat.
Dur şimdi kamera yokmuş gibi başlıyorum anlatmaya.
Ha başla anne. Ne dedi? Anne demez miyim?
Bu girdi eve.
Hı.
Berat giremiyor. Kapıdan sokamıyoruz çocuğu.
Şaka yapıyorsun.
Heyecanla. Babam içeriden gel diyor.
Berat biliyorsun kalp krizi o sırada.
<laughs> Sevimli bir şekilde bağırdı falan. Güzeldi aşkım görüşme. Başarılı geçti.
Ne dediler?
Daha konuşmadım, yorumları almadım biz çünkü onlar tanıştı. Sonra birkaç saat sonra yola çıktık.
Hı.
İstanbul'a döndük. Dün oluyor bunlar.
Ondan sonra kür ne demek biliyor musun?
Yalan.
Hay öğrendin sonunda.
Dur, başka ne vardı?
Abla hiç konuşma burada onları, boş ver. Biraz daha böyle dön.
Ha, lubunya.
<laughs> Kelav dermişim sana. Boş ver, bakarsın Google'dan. Sen uyuyacaksın galiba.
Göz makyajını bekliyorum ben.
Ha, tenin bitti. Yani yapabildiğim bu fırçalarla bu kadar.
Bu kadar mı?
Normalde baba sana kontür.
Bak hak veriyorum. Herkes benim kadar profesyonel olmak zorunda değil.
Tabii özür dileriz Damla ablacığım. Damla.
Seni de anlıyorum.
Damla dedim.
<laughs> Evet.
M L.
Ne?
<laughs> Abla buradan sonra nereye gidiyoruz onu söyle.
Nereye gidelim?
Bir yemek ısmarlarım artık size.
Aa, ver abi sen ben.
Ha.
Tam nereye gidelim?
Niye ben ısmarlıyorum? Bir kere de siz ısmarlayın. <laughs> Her yerde bütün hesabı kitleyip kitleyip.
Hüseyin arkada sana bak.
Allah belanı vermesin. Ödümü patlattın. Her yerde ısmarlatıp ısmarlatıp. Nereye otursam iki milyar hesap geliyor. Karı o sırada ya tuvalette ya telefonuyla ilgileniyor. Ben hemen tabii gizliden hallediyorum. Ama bu sefer siz ısmarlayın. O kadar geldim. Bir kuruş almadan. <laughs>
Bana diyor ki Kerimcan dedim, kanala gelsene dedim. Bana böyle ne kadar veriyorsun? <laughs> Ama bu surat var. Ne kadar veriyorsun?
Hayır öyle deme, ne kadar alıyorum. Öyle derler ya gacılar. <laughs> Ne oldu kız? <laughs> Göz makyajını yapayım önce.
Hangi fırçayı kullanmak?
Bilmiyorum bak iki tane seçeneğim var. Biriyle koyu, biriyle açığı sürmeyi düşünüyorum. Yani yapabilecek başka hiçbir alternatifim yok. Biz bileydim fırça getirirdim.
Ben sana diyecektim biliyor musun? Fırça getir diyecektim.
Baz getirirdim. Kapat gözünü. Hah. Şimdi bu gözün üstüne far sürerseniz o far paramparça olur. Ama yapacak bir şey yok. beş dakika sonra silersin artık. Burayı böyle hazırlıyorum. Hazırlamaya çalışıyorum. Bu normalde benim en sevdiğim bir baz vardır. Yağlı göz kapakları için kullanabilirsiniz. Bak sen de al. Yağlı göz kapağın için. MAC Painterly.
Var bende.
Nerede?
Evde.
Ha.
Böyle değil mi? Yuvarlak kapaklı.
Yuvarlak. Abla en iyisi. Onu sürüyorsun on iki gün çıkmaz gözünden makyaj. <laughs> Kür biliyorsun. Ha, ne yapmamı istersin? Ne makyajı yapıyorduk?
Şey demiş, şundan sür lubunya. <laughs>
Daha ya dersen gırtlağına sür.
Ne demek lubunya?
Abla boş ver ama söyleme. Bana söyleme.
Tamam.
<laughs>
Çekiyor musun lubunya?
Ha bak onun böyle bir...
<laughs> Ne demek acaba?
<laughs> Niye? Ben de ciddiye alıp korktum biliyorsun.
Kız lubunya ne demek? Çok merak ettim.
Aşkım söylüyorum.
Ne? Ha, anladım. Ay özür dilerim Kuzey falan diyor. Ah seni lubunya, devam <laughs> ediyor musun?
Pasif diginler. Ay pasif devam. <laughs> Ay yanlış söyledim. Bu şey...
Ay Kerimcan.
Ay inanamıyorum. Ay ne hallere düştüm ben, bu hallere gelecek insan mıydım?
Ay.
Ayak bileğim kırıldı.
Sen burayı bostancı gör.
Biz asla bize bir şey oldu biliyorsun. Don't muhatap. Şimdi e, <laughs> Anastasia Beverly Hills'in, değil mi? Huda Beauty mi lan? Ha, Huda Beauty'nin e, ne paleti bu? Texture Shadow Palette. Rose Gold Edition ismi. Bu paletten Henna ve Sandalwood iki rengi karıştırdım. Birazcık fırçamdakini attım. Ve crease gölgesi yapacağım bununla. Ben öyle basic sıradan bir... Ay öncesinde bir şey yapmayı unuttum. Neyse bunu yaptıktan sonra da yapabilirim. Şimdi öbür fırçayı alıp daha aydınlık bir renkle iç kısmı uygulama yapacağım. Moondust aynı paletten şu renk ve Bey karıştıracağım birazcık.
Bu kadar palet getirdik, bir palet kullanıyor.
Bunu çok severim ben Huda Beauty. Gel. Buraya ben pigment süreyim birazcık. Ne dersin?
Sür aşkım.
Hı. Bu da M A C Golden Lemon rengi. Bu fırçayla hayatımda ilk defa pigment sürüyorum biliyorsun. Çok yoğun geldiği için atmanız lazım. <laughs> Fırçayı gözle gezdirebilirsiniz sonra. Çok attım. Daha hafif atmam lazım.
İyi fırçayı atmadım.
Sus. Daha hafif atmam gerekiyor. Göz pınarlarına yoğunluğu vererek gözün orta kısmına doğru ilerliyorum. <laughs> Kuzey sen niye konuşmuyorsun?
Ay evet, bugün susasım tuttu.
Bana sıra gelmedi.
Hadi sen konuş, bir şeyler sor.
Sayenizde. İşler nasıl gidiyor Kerimcan?
İyi be Lubunya.
<laughs> Salak.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Kerimcan bugün var, yarın yok. Biliyorsun değil mi?
Ha, ne demek istediğini ben anlamadım.
Hani Kerimcan yarın gidecek, yine bana kalacaksın demek istedi.
Ha, ben de benim geleceğim hakkında konuşuyorsun. <laughs> Ben de bu- sinirim bozuldu. Ne diyor bu diye. <laughs> Yemin ederim.
Ne diyor bu Lubunya?
<laughs> Aşkım sana bir gün bir lubunya göstereceğim. Ona lubunya dediğin için kendinden utanacaksın.
Hemen.
Ben Caner'i açarmış. <laughs> Ay dur. Bir şey söyleyeceğim. Ben size dedim ki bana buraya vantilatör koyun ve terledim.
Beni aradı gelmeden önce.
Bakayım. Bakayım kuzum. Ha, aradım, ne dedim?
Yarım saat önce. Damla dedi. Kızar mısın bilmiyorum dedi.
Hmm.
Dedim ki ne oldu? Hemen söyle çünkü onu bekliyorum. Ben dedi gelemiyorum dedi. Çok kötü bir şey oldu. Ben böyle
Hayır böyle yaptı hiç istifini bozmadan. Canın sağ olsun dedi. Aslında iç, iç, içinden nasıl ağlıyor. Allah'ım Kerimcan Kerim. Ama havasını asla bozmuyor. Aa canın sağ olsun canım, ne demek sonra çekeriz. Ben ki yarın haberleşiriz. Ha yarın dedim seni ararım, yarın çekeriz dedim. Böyle yaptı. Olur yarın haberleşiriz. Hadi bay bay. Ben böyle dur.
Sonrasını anlatıyorum. Ofiste dedi vantilatör var mı dedi. <clears throat> Yok dedi. <laughs> Ben dedi sıcakta çok terlerim dedi. Camları açıyoruz aşkım benim, buz gibi oluyor ofis. Ofiste dedi Cola Zero var. <laughs> Ben böyle dedim, sen burayı Bostancı göster. <laughs> Ama sonra ne yaptım? Koli koli kola aldım geldim.
Ee, koli mi? Ha kola al. Ha, tamam gel aşkım. <laughs> Gülme. Ha. Kamera bizi çekiyor mu şu an göze yaptığım uygulamayı mesela?
Yok.
Nasıl yani? Abi ben arkada makyaj yapıp karıyı ben yaptım diye getirseydim buraya o zaman.
Çekiyor şu an.
Kız dişleri nasıl almış?
Yaptırdın mı?
Dişlerimin e, ölçüsünü aldırıp üstünü e, sıfır nokta bir milimetre yaprakla kaplattırdım. Hiç kendi şeyimi bozmadan sadece yirmi yıl boyunca bembeyaz kullanacağım, o kadar. Ay kameranın şeyine bakıyorum biliyorsun, yuvarlağına.
Ben de.
Ne güzel gözüküyor kız. Çek şu kamerayı. <laughs> Kameramancı beni çek. Beni çek.
Hadi bitirin şu makyajı ya. Makyaj videosu çekmeye mi geldiniz buraya?
Şey dermişim. Sinirlendiriyor beni bu çocuk.
Şey der misin, vantilatör yok.
<laughs> Sen önce benim vantilatörümü ayarla konuşacağına.
Sana ne soracağım ben?
Ha?
Sanki hiç önceden konuşmamışızcasına.
İlk defa buluşuyoruz.
Aşkım, niye herkes ruj çıkarıyor? Söyle bana.
Ay bilmiyorum. İlk ben çıkardım. Sen niye çıkardın? <laughs> Sen onu söyle, ona cevap ver. <clears throat> Yok kız, hepimiz kendi kulvarımızda başarılıyız.
Şey demişim, az önce böyle demiyordum. <laughs>
Ya şapşik. Harbi bırak onu, bunu ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Önüne gelen Lip Kylie Jenner biliyorsun.
Ha. Bak bir kadın gördüm. Ee, ismini bile hatırlamıyorum.
Hmm.
Bilmem ne lipstick. Neden?
Ay ben, ay neyse söylemeyeyim. Ben düşman kazanmak istemiyorum biliyorsun.
Söyle. Söyle.
Ben de bir çocuk gördüm.
Hı. Ay kim?
Bilmem ne lipstick. Çok komikti.
Kim o? Tahmin ettim galiba.
Ha.
<laughs>
Asla söylemem. Film vermeyelim der.
Neden?
Ay bilmiyorum.
Şey demişim, sen kaça yaptırıyorsun? <laughs>
Aşkım benim malzemem çok pahalı.
Senin kutun zaten pahalı.
Kutum zaten yirmi lira.
Geçen Kerimcan'la konuşma yaptım. Dedim ki kardeşim niye gerek var? <laughs> Yapacaksın sadece bir kutu. Şeysiz. Yok ama yapar mı?
Aşkım benim kutum yemin ederim yirmi lira. Yemin ediyorum ne hiç bir lira gel kazanmıyorum biliyorsun.
Yemin ediyorum. <laughs>
<laughs>
Abla benim de yemin ediyorum ki.
Ay manyak. Kız sana yüzümü hediye edeyim. Ciddiyim.
Ay senin çıkamıyor.
E çıkmasın.
Senin sen bunu orta parmağına takıyorsun.
Hayır, yüzük parmağıma.
E bizim ellerimiz aynı.
E yani sen dün döndüğün için <laughs> çok normal.
Kız incecik elleri. Ay bir de bu yiyorsun.
<laughs> Manyak.
Ay.
Çok yakıştı.
Sağ ol canım.
Değil mi? Güle güle kullan. Artık e, Beylikdüzü'nde bir dubleks daire alırız.
Yani diyeceğim. <laughs> Geçen diyor ki bana gelmiş. Aşkım dedim yüzüğün ne güzel. Ne? Yüzük mü? O bir ev. <laughs> Ha diyeceğim yok yani. Yapmayın lipstick'tir. Ben hala orada kaldım. Çok dolu olduğu için yanıma yandaş buldum.
Ha.
Yapmayın yani. En iyileri yapıldı. Yurt dışında Kylie yaptı.
Ne gerek?
Ülkemizde biz yaptık.
İkimiz. Ama yani şimdi şuna bir dil atsana aşkım, ıslanması lazım. Teşekkürler. Şimdi yani...
Nasıl attım sen? <laughs>
<laughs> Daha öğrenecek çok şeyim vardı anla. Gel tatlım. Ee, şöyle, bence biz çok güzel bir şey yaptık. Çünkü Kylie'yi, Jeffree Star'ı, ne bileyim başka bir şeyi ülkemize sipariş verirken çok zorlanıyoruz. Biz insanların e, bu ürünlerden mahrum kalmaması amaçlı onları baz alarak <laughs> ama asla taklit etmeyerek e, çıkarttık bu ürünleri. Ve bence çok da iyi yaptık.
Bence de.
İnsanlar da çok mutlu şu anda bu ürünleri kullandıkları için. İkinciyi, üçüncüyü kullanıp alıyorlar. Senin öyle devam ediyor mu?
Evet.
Ha, o çok güzel bir şey işte. Ben bitiyor ya ürün. Aynı kişiden üçüncü, dördüncü, beşinci siparişi alıyorum ben.
Evet.
Sen?
Evet aşkım.
Ha iyi. Öyle işte. <laughs> Ay sen nasıl yoruyor? <laughs> Ben böyle, aaa ne bileyim ben.
Benim... <laughs>
O rujları hepsini çöpe atacaksın. Seni gebertirim. Ben ararmışım. Ay kız bana bak. Hüseyin. Kapıda bekle. Şimdi kirpik uygulamasına geçtim. Ee, çaktırmadan. Üflemek çok hijyenik bir şey değil ama <laughs> üflüyorum. Kirpik kapalı. Kirpiğin e, tam dibine bir uygulama yapıyorum. Fakat Danla yarım bir kirpik almış. Ne hacetse, sanki kirpik içinde ya, hiç ihtiyacı yok biliyorsun. Yarım bir kirpik almış kendine. Biraz da ortaya çekeyim bunu böyle.
Kaç yaşındasın kız sen?
Aynı yaştayız aşkım biz seninle.
Ha, doksan dörtlüsün.
Evet.
Burcun ne Damla?
Terazi.
Bu dengesizsin.
Senin?
Akrep.
Aslan diyesim geldi sana benim.
Ben tap, tam akrebim.
<laughs>
Tap akrep. Batım değil, tap. Tam akrebim. Yani gerçekten tam bütün özelliklerini taşıyorum. Yükselenim yay. Senin ne?
Bilmiyorum.
Nasıl yani?
Niye her şeye şaşırıyor? Sen yükseleni biliyor musun?
Kız bana bak, bir falcı var.
Nerede?
Gebze'de.
Çıkışta gidiyoruz.
Organize sanayide.
Hayır, telefonla bakıyor.
Ne?
Yemin ederim.
Baktıralım mı?
Hem de... Ay söyleyeyim mi?
Söyle.
Cinli.
Ben yarın videoda şey...
<laughs> Yapma. Salak.
Hello!
Ay manyak. Ama böyle yapıyor biliyor musun bak.
Ha, sen baktırdın.
Ben baktırdım. Birazdan arıyoruz biliyorsun senin için.
Hemen bakar mı?
Anında bakıyor. Kahvele mahvele değil. Adını soyadını doğum tarihini söylüyorsun. Böyle yapıyor bak. Yiğit kim? Ahmet kim?
Ay korkarım.
Berat kim falan diyecek sana. Annenin adını falan söyleyecek. Şu tarihte kaza yapacaksın falan dedi bana biliyorsun.
Ne?
Yemin ediyorum.
Ne zaman dedi? Çıkma dışarı. Asla çıkmam.
Çıkma.
Bana biri dese ki şu tarihte kaza yapacaksın.
Ay Allah korusun kız sus. Şom ağzını hayra aç.
Şey yaparsa, kaza yaparsa bu görüntüleri stok. <laughs> Haber kanalı.
<laughs> Ay.
Ay Allah korusun gel. Makyajımız bozulmasın.
Gel canım.
Ben çekik göstereyim.
Bir şey söyleyebilir miyim Damla?
Ay söyle, ne söyleyeceksin yine Kerimcan ya.
Gerçekten bak bir şey söyleyeceğim.
Popom elliyor şu an arkadan.
Pardon. <laughs> İstem dışı oldu. <laughs> Ee, bu kadar Jeffree Star'lar, Fenty Beauty'ler, Huda Beauty'ler, Anastasia Beverly Hills'ler, Chanel'ler, Dior'lar falan kullanan bir kadın. Maskarada neden Sephora'nın verdiği bir tester'ı kullanır? Bu kadar önemli bir üründe. Hayır, neden? Ha, Sephora kullandın anlarım. Neden tester? Cevap ver. Veremiyor. Senin Allah belanı, belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı, Allah.
Kullanmıyorum.
Ay özür dilerim, çok gittim galiba. İyi misin?
Hayvan!
Sana attığım fotoğrafa bak.
Bunu da o attı biliyorsun. Bunun üzerine ben de onu attım. Bu ne peki üzerine sürdüğün?
Maske.
Bence bu mercimek çorbası. Şimdi yoğun bir maskara uygulaması yapıyorum. Çünkü yarım kirpik var. Bakayım. Onu tam kirpiğe eşitlemeye çalışıyorum. Ama asla kirpik mirpik olmadığı için yarım kirpiğin olduğu belli oluyor Danla. Sen ne münasebet... <laughs> Ne bu bilmişliğin diye sen. <laughs> Sen ne münasebet yarım kirpik kullanırsın ya. Bakayım. Aa, fena olmadı kız. Korkmuyoruz Danla Bilic. Korkmuyoruz. Kork benden. <clears throat> Enim enim enim.
Çüş.
Aa, çıkarım, oktavım yüksekti.
Hadi başla.
Ay asla. Beni böyle şımartırsan asla şarkı söyleyemem. Başlarmış. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Dararam. Hayır böyle bak. Böyle bak.
Hayır, sen söyleyeceksin, ben klip çekeceğim.
Bir, iki, üç. Bir, iki.
<laughs> Hayır, bir daha gel. Dur. Ay yaktı mı?
Hayır bir şey ama toplarım. Bir, iki. Yani fena olmadı işte bu kadar malzemeyle. Ben şu kaşına da bir şey süreyim hadi. Bunlar ne ya?
Sen beğenmeyeceğini biliyorum ama yine de ne bileyim insan deniyor işte.
Hayır böyle kaşa sahip olan birinin böyle şeyleri beğenmesi normal mi? <laughs>
Ne?
Bakayım ne bunlar aşkım? Neyle süreceğiz? Bu mu fırçası? Allah rızası için fırçaya bakın. Allah belanı versin Danla. Danla Bilic kaşı. Peki kaş üstü şeyim var mı böyle? Hourglass bu ne?
Ah, ruj. Neyin var?
Hani böyle fırçalamak için bir şey.
Jel var.
Hı, bakayım. Şeffaf jel.
Hı hı.
Tamam.
İlk kez bir şeye tamam dedi. Suratını ekşitmeden.
Olduğu kadar olmadığı kader biliyorsun.
Bitti mi?
Ruj ne sürmemi istersin?
Naked.
Ne? Nasıl yani? Senin var. <laughs> Şaka yapıyorum kız. Ay bize bizim öyle dertlerimiz yok bu arada arkadaşlar. Biz birbirine düşman arkadaşlar değiliz arkadaşlar. Ee, <laughs> arkadaş. Bizi gerçekten birbirine çekişme halinde e, olduğunu zanneden <laughs>
Ay evet. Biz diğerlerinin düşmanıyız.
<gasps> Kerimcan.
Sevdin mi?
Evet, çok benzemişiz. Baksana şu an. Hadi iltifat et.
Hadi bir şeyler söyle artık.
Çok güzelsiniz. İkiniz de çok güzelsiniz gerçekten. Kamerayı kapatıp gidesim geliyor.
Onu biliyoruz. Başka bir şey söyle. Devam et.
Çok seksisiniz.
Ben başlarım.
<laughs>
E, o kadar aylarca çalıştın aşkım. Şimdi <laughs>
Ben bostancı. Ben böyle ben. on tane dansçı gelirmiş.
Hayır, bir tane hareket var desin.
<laughs>
Bak.
Gülmeye bak gerizekalı.
Nasıl? Sağ ol aşkım.
Harikasın.
Makyajımız bitti.
Hı.
Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Rica ederim. Ben de
Gördüğünüz gibi biz birbirimizi çok seven, gerek yüzüklerini <laughs> paylaşım. İki arkadaşız. Ee, teşekkür ederim aşkım geldiğin için.
rica ederim canım, ne demek? Ne kadar alacağım? <laughs> Bari yemek ısmarla.
Tamam, şimdi biz e, müsaadenizle yemeğe gidiyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. <laughs> Bu ne diye? Sonuna geldik. <laughs> Sevgili Balmen, iyi misin aşkım?
Olmadı. Olmadı, olmadı.
Ellerime bak, bir ıslak mendili yok karının ya.
Bir ıslak mendil alalım.
Teşekkürler, devam.
Ee, hepinizi öpüyoruz. Gördüğünüz gibi Kerimcan benim bayılarak takip ettiğim ve çok sevdiğim artık bir arkadaşım. Ee, düşman değiliz. O zaman görüşürüz.
Ben de dermişim. Sen öyle zannet. <laughs> Hoşçakalın.
Bye bye.